Merhaba sevgili 4. sınıf öğrencileri. Hemen birinci sorumuzu okuyalım. Mavi denizin durgun yüzü tertemiz görünüyordu tümcesinde varlıkların özelliklerini belirten sözcükler hangileridir? Yani burada sıfatları soruyor. Varlıkların rengini, biçimini, şeklini, sayısını belirten sözcükler vardı. Ve isimlerin önüne yazılıyordu. Şimdi bakıyoruz cümlemize. Deniz sözcüğünün önüne mavi olduğunu, yani rengini söylemiş. Bir de yüz sözcüğüne durgun yüzü diyor. Demek ki burada mavi ve durgun kelimeleri varlıkların özelliklerini belirten sözcükler. Yani cevabımız C şıkkı olacak. Aşağıdaki eylemlerin yani fiillerin hangisi gelecek zamanla ilgilidir diyor. Bağırıyor. Şimdiki zamanı söylüyor. Gördü. Bu geçmiş zaman. Yani görmüş, bitmiş. Bilmiş. Bu da geçmiş zaman. Arayacak. Bakın burada gelecek zamandan bahsediyor. Henüz aramamış ama arayacak. Zaten gelecek zaman olduğunu şuradan da anlayabilirsiniz. Cak, cek varsa sonunda geçmiş zamanı gelecek zamanı ifade ediyordur. Yanlış söyledim. Cevap D şıkkı olacak. D şıkkını işaretledik. Şimdi geldik 3. soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde lık, lik eki eklendiği sözcüğe yer anlamı katmıştır? 2 gündür kiralık bir daire arıyorum. Bakın burada yer değil. Kimsesizlere yardım etmek insanlık görevimizdir. Burada da değil. Çocuklar evin arkasındaki çamlıkta oynuyorlar. İşte burada lık sözcüğü çamlık olmuş, yani bir yer olmuş. O yüzden cevabımız C şıkkı olmalı. C şıkkını işaretleyelim. Burada da yok. Şekerlik sözcüğünde de yok. Dördüncüye bakalım. Yukarıdaki kelime gruplarıyla anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulduğunda sıralama nasıl olur? Ben şimdi biraz bekliyorum. Siz buradakileri bir videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Ve şöyle sıraya koymalıyız. İnsanlara yapabileceğimiz en büyük iyilik elimizden geldiğince kötülüklerle savaşmaktır. Yani 4, 3, 2 ve 1 olmalı. Şıklara baktığımızda B şıkkı doğru sıralama olmuş. B şıkkını işaretleyelim ve 5. sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül yanlış kullanılmıştır? Kitaplarını, defterlerini de getirdi. Bakın burada kitap ve defter sözcüklerini birbirinden ayırt etmek için kullanılmış ve doğru. Hasan ustasını dikkatle dinledi. Burada da doğru kullanılmış. Benzinimiz yavaş yavaş azalıyor. İşte burada yanlış kullanılmış. Neden? C şıkkını işaretleyelim. Çünkü ikileme var burada. Yavaş yavaş. Bu ikilemenin arasına virgül konmaz.
İçeri girdi, ilk sandalyeye oturdu. Burada da doğru kullanmış. Altıncı sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde da D'lerin yazımında yanlışlık yapılmıştır? Arıların da bize birçok yararı vardır. Bakın A şıkkında yanlışlık var sanki. Biz yine diğerlerini gösterelim, sonra işaretleriz. Gelirken ekmek de almayı unutma. Bakın şuradan da ayırabilirsiniz. Buradaki D'yi sildiğinizde gelirken ekmek almayı unutma. Cümle bozulmuyor. Bozulmuyorsa bunu kaldırabilirsiniz. Yani bu ayrı yazılacak demektir. Eğer bir şeyin içinde olduğunda, üstünde olduğunda bitişik yazılıyor. Ama burada o anlamda değil zaten. Bahçede, bakın bahçenin içinde. Bu bitişik yazılmalı ve doğru. Bahçede arkadaşlarla top oynadık. Dün kalemimi de düşürmüşüm. Yine burada da doğru yazılmış ama A şıkkında yanlış yazılmış çünkü ayrı olması gerekiyordu. Arıların da bize birçok yararı vardır. Yani başka hayvanların yararı vardır, arıların da vardır demek istiyor. O yüzden ayrı yazılması gerekiyor ve hata olmuş. Cevap A şıkkı. Geldik 7. sorumuza. Yukarıdaki deyimlerden hangisi diğerlerinden farklı bir duygu anlatır diyor. Etekleri zil çalmak, mutluluktan havaya uçmak, dili damağı kurumak, ağzı kulaklarına varmak. Bakın birinci, ikinci ve dördüncü deyimler çok sevinmek manasında ama dili damağı kurumak çok susamak manasında farklı olmuş. Farklı bir deyim. O yüzden cevabımız C şıkkı olmalı. Yani 3 numaralı deyim diğerlerinden farklı. 8. Dişlerimiz için en büyük tehlike çürüklerdir. Nokta nokta çürükler tedavi edilmezse önemli hastalıklara yol açar. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdaki sözcüklerden hangisinin getirilmesi en uygundur? Dişlerimiz için en büyük tehlike çürüklerdir. Buradan sonra şunu koyması lazım. Çünkü çürükler tedavi edilmezse önemli hastalıklara yol açar. Bir açıklama yapılıyor ve burada çünkü kelimesi kullanılmalı. En uygun şekilde çünküyü koyabiliriz. Cevabımız B şıkkı oldu. Dokuzuncu sorumuz. Aşağıdakilerin hangisinde varlığın yerine kullanılan bir sözcük yoktur? Bakın çeşitli varlıkların yerine kullandığımız sözcükler var cümleler içerisinde. İşte sen, ben, o, biz, siz, onlar ya da o, işte şu gibi, bu gibi. Bakalım. Şunların sahibini hala bulamadık. Bakın burada varlıkların yerine kullanılmış. Mesela örneğin kalemler var orada. İşte kalemlerin sahibini hala bulamadık dememiş. Şunların diyor, kalem sözcüklerin, kalemlerin yerine. Burada var. Bazıları sınavda başarılı olamadı. Yine burada bir grup insandan bahsediyor. Yine bir varlığın yerine kullanmış.
Bu topla her gün oynuyor. Bakın bu sözcüğü varlığın yerine kullanılmamış. Top zaten var. Burada topu işaret etmek için bu top diyor. O yüzden burada işaret sıfatı konumunda, yani bir varlığı niteler konumunda. O yüzden cevabımız C şıkkı olmalı. Diğerine de bakalım. Herkes bir işle uğraşıyordu. Bakın burada herkes sözcüğü ne yapmış? Bir varlıkların yerine kullanmış, insanların yerine. Cevabımız C şıkkı olmalı. 10.'ya bakalım. Apaçık belli olan gerçekler için açıklama yapmak yersizdir. Yukarıdaki cümle aşağıdaki hangi atasözüne uyar? Sakla zamanı gelir zamanı. Bu biriktirmekle ilgili, tasarrufla ilgili. Göz görmeyince gönül katlanır. Bu da uymadı. Görünen köy kılavuz istemez. İşte bu atasözü buraya uygun. Apaçık belli olan gerçekler için açıklama yapmaya gerek yok diyoruz C şıkkı. Gün doğmadan neler dolar? Bu da oraya uygun değil. 11. soruda deyimler ve anlamlarını eşleştireceğiz. Şöyle yapalım. Buradaki açıklamaları okuyalım. Buradan uygun deyimi bulalım. Eski önemini kaybetmek. Bakıyorum hangisi olur? Pabucu dama atılmak. O zaman 5 numarayı buraya koyalım. Kendisi ayrıldıktan sonra, şurada eksik olmuş, bıraktığı kişinin ne durumda olduğunu merak etmek. Yani gözü arkada kalmak. 4 numara. Kendisini ilgilendirmeyen işlere karışmak. Yani her işe burnunu sokmak. 2 numara. Beğenmeyip küçümsemek. Burun kıvırmak. 3 numara. Çok acıkmak, karnı zil çalmak. O da 1 numara. Buraya yazalım. Ve geçelim diğer sorumuza. 12. Yanmak kelimesi hangi şıkta gerçek anlamında kullanılmıştır? Oyunda ebe yakalayınca yandım. Bu gerçek anlam değil. Sınavdan zayıf alırsam yandım. Bu da değil. Hastalanınca ateşler içinde yandım. Bu da değil. Odunlar yanarken üstüne biraz kömür attı. İşte bu gerçek anlam. Yanmak sözcüğünün ilk anlamı budur. Diğerleri mecaz anlamda. 13. Aşağıdaki tümcelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi yoktur diyor. Şiddetli yağmurdan köprüler yıkıldı. Burada var, köprüler yıkılmış, sebebi nedeni yazıyor. Sıcaklıklar artınca su sıkıntısı başladı. Yine bakın su sıkıntısının nedeni yazıyor. Terbiyeli davranışları onun sevilmesini sağladı. Evet, onun sevilmesinin nedeni terbiyeli davranışlarıymış. Oturur oturmaz konuşmaya başladı. Burada nedenini söylememiş, sadece zamanını söylemiş. Oturur oturmaz demiş. Neden sonuç ilişkisi yok yani. O yüzden cevap D şıkkı. Geldik 14. soruya. Aşağıdaki isimleri çeşitlerine göre eşlenmiştir. Bunlardan hangisi yanlıştır? Orman topluluk ismi doğru. Ağaçlar çoğul isim doğru. Mutluluk soyut isim, bu da doğru. Koyun özel isim, bu yanlış. Koyun kelimesi özel isim değil, cins isimler içerisinde. O yüzden cevabımız D şıkkı oldu.
15. Gökyüzü artık hafif hafif kararıyor cümlesinde hafif hafif sözcüklerinin yerine aşağıdakilerden hangisi yazılamaz? Ağır ağır kararıyor olur. Yavaş yavaş kararıyor evet. Tek tek kararıyor. İşte bu oraya uygun değil. Giderek kararıyor bu da uygun. Ama C şıkkındaki tek tek sözleri buraya, kelimeleri buraya uygun değil. O yüzden cevap C şıkkı oldu. 16. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım ve noktalama yanlışı yoktur diyor. Şenay da gofret yiyecekmiş. Bakın buradaki da zaten ayrı yazılması gerekiyor. O yüzden buraya kesme işareti koymaya gerek yok. Eğer ek olarak olsaydı o zaman kesme işareti konurdu. Ama zaten bu ayrıydı. O yüzden burada yanlışlık var. O kadar çok yedim ki karnım şişti. Buradaki ki de ayrı olması gerekiyor. Yine de memnun olmadı. Bakın burada doğru bir yazılış var. D'ye de bakalım. Kalemimi Ayşe almış. Şimdi burada kalemimi derken soru sormuyor. Soru olsaydı o zaman ayrı yazılırdı. Ama diyor ki kalemimi, yani burada bir aidiyet var. Bir iyelik eki bu. Kalemimi demek istiyor. Bitişik yazılması gerekiyor yani. C şıkkında hiçbir yanlışlık yok. Cevap C şıkkı oldu. 17. Koyuldu sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde başladı anlamında değildir? Olayları anlatmaya koyuldu. Olayları anlatmaya başladı. Uygun. Televizyon izlemeye başladı. Yani uyuyor. Erkenden yola başladı. Bakın bu uymadı. Gelir gelmez işe koyuldu. Yani işe başladı. Bu da uyuyor. C şıkkı uygun değil. O yüzden cevap C şıkkı oldu. Geldik 18'e. Aşağıdaki tümcelerin hangisinde sebep sonuç ilişkisi vardır? Babamla alışverişe gittik. Burada yok. Eve geç kalınca annem kızdı. İşte burada var. Annem kızdı. Bunun sebebi eve geç kalınca. O yüzden cevap B şıkkı. Diğerlerinde de sebep sonuç ilişkisi yok. 19. Çözmek kelimesi hangi seçenekte bağlamak kelimesinin zıt anlamlısı olarak kullanılmıştır? Uğraşa uğraşa bulmacayı çözdü. Bu bağlamak kelimesinin zıt anlamlısı olarak değil. Atın ayağındaki ipleri çözdü. İşte bu buradaki bağlamak sözcüğünün zıt anlamlısı. Çözüyor. Cevap B şıkkı. Esen lodos buzları çözdü. Bu uygun değil. Üst geçitler trafik sorununu çözdü. Bu da uymadı. Son sorumuzda bir parçamız var. Bu parçada okuma ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir diyor. Bakalım okuyalım. Okumak insan için bir zevk, bir eğlence, aynı zamanda eğitici bir etkinliktir. Bilgilerimizi arttırarak, zihnimizi işleterek düşüncemizi, görüşümüzü genişletir. Ne var ki okumak bir araçtır, amaç değil. Bize kavrayış üstünlüğü, duygu inceliği, olgunluk kazandırmayan bir okumanın ne önemi olabilir? Eğlenceli ve eğitici olduğu evet var. Önemli bir amaç olduğuna Evet, burada önemli bir amaç demiyor aslında, değil mi? Bir araçtır diyor. Yine diğerlerine bakalım. Düşünme yeteneğini geliştirdiğine, evet burada var. Davranışları etkilediğine, evet bu da var. Ama B şıkkında önemli bir amaç diyor. Halbuki buradaki parçada önemli bir amaç değil, araçtır diyor. O yüzden cevap B şıkkı olmalı. Umarım sorularımı beğenmişsinizdir. Her zaman olduğu gibi sizlere iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.